Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl mod indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar ee, şu gördüğünüz kısımdan ee, arkadaşlar ee, şuraya geliyoruz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada bir sürü seçenek çıkıyor. İndire basıyorsunuz. İndiriliyor arkadaşlar. Şöyle buraya bir daha basıyorsunuz. Ve arkadaşlar ee, şurada ana kütüphane var. Oraya basıyorsunuz. Ve burada indirdikleriniz diyor. Şuraya basıp bunu envanterinize alalım. Hepsini alalım. Bakın benim indirdiklerim de dahil. Moti bunu almayalım. Şöyle. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi. Bu neymiş? Şöyle bir şeymiş. Arkadaşlar bu da aynı şekilde. Bu neymiş? Koyulabiliyor mu? Koyulmuyor. Hep kılıç türleri var. <laughs> Şu neymiş? Koyuldu. Hmm. Bakalım. Oo, görüntü amaçlı. Bakalım. Silah bu inşallah ateş ediyordur. Etmiyor. O zaman buna bakalım. Ee, balta. Ee, bir daha girelim. Başka mod var mı? <laughs> At ya at. Hmm. Evet. Şöyle girelim. Hmm, kaynak paketleri. Bu neymiş? Aha, indir. on beş. Hmm, soru buluyor. İndir. İndirildi. Yaşasın. Şimdi ee, bir daha girelim. Ha, kütüphaneye girdi. Şunu al. Bunu al. Aa, soru blokları. Onları da alalım. Hepsini deneriz. Şuna bakmamıştık. Bu neymiş? Onu da görelim. Koy. Oo. Heh. Arkadaşlar soru blokları. Evet. Şöyle göstereyim. Hmm, hayatta kalma.
Kıralım. Aa, kazmamız yok. Hemen iki dakika. Düzenleme modu. Bir daha. Hmm, araçlar. Nerede? Evet, burada iki dakika alalım. Hayatta kalma. Evet arkadaşlar, kıralım. Arkadaşlar olmadı ama modern olarak bence güzel gözüküyorlar. Nötr blok. Neyse, düzenleme moduna geri geçelim. Evet, şuradan personel. Arkadaşlar burada da böyle bir süs var. İçine binebiliyoruz mu? Bilmiyorum. <laughs> Ama bence süs olarak güzeller. Bu da başka bir şey. Buna da bakalım. Bu da başka poz vermiş ya arkadaşlar. Güzel bence. <laughs> Evet. Başka modlar. Minyatür blok. Genel. Hmm, şöyle bakalım başka ne